Sevgili arkadaşlarım, esenlikler diliyorum. Güzel bir video hazırladım sizin için. Keyifli dinlemeler. Astrolojik olarak bu kozmik zamanın e, diline bir kulak verelim istedim. Venüs'ün de Terazi burcuna geçmesiyle birlikte. Astroloji gezegenlerin bize dışarıdan müdahale ettiği bir inanç sistemi değildir. Ve o büyük doğa yapısının, yasasının gökyüzündeki iz düşümünü okuyan bir ilim olduğunu öncelikle e, biraz anlatarak giriş yapmak istiyorum. Gezegenler bu döngülerin aslında kozmik takvimi olarak e, düşünülmeli. Mesela tıpkı yeryüzünde mevsimlerin birbirini izlemesi gibi gökyüzünde de evrenin ritmi döner durur. Bu ritim insan hayatında da tabii ki bir karşılığı var. Doğduğumuz anda gökyüzünün resmi dediğimiz doğum haritası, hepimizin e, bütün potansiyellerinin kayıtlı olduğu doğum haritası aslında sadece bir fotoğraf değil, bir ruh yolculuğumuzun kodlanmış haritası. Tıpkı bir tohumun içinde ağacın bütün potansiyelinin saklı olması gibi doğduğumuz anda evrenin o andaki düzeni de bize bir iz bırakır. Bu iz potansiyellerimizi, yönelimlerimizi ve bu hayatta öğrenmemiz gereken dersleri taşır. Hermes'in kadim sözü aklıma geldi şimdi. Yukarıda ne varsa aşağıda da o vardır. Aşağıda ne varsa yukarıda da o vardır. Astrolojinin temel felsefesini anlatır aslında. Gökyüzü ve insan birbirinin aynasıdır. İnsan makrokozmozun, evrenin mikrokozmozudur. Göklerin düzeni insan ruhuna yansır çünkü. Her ikisi de aynı ilahi aklın eseridir. İşte bu yüzden gezegenlerin hareketleri gökyüzünde neyi temsil ediyorsa insanın iç dünyasında da aynı prensipleri uyandırır. Jüpiter gökyüzünde büyüme genişleme döngüsünü temsil eder astrolojide. İnsan hayatında da fırsatların artmasını, ufkun genişme, genişlemesini simgeler. Burada Satürn gökyüzünde zamanın olgunlaşmasını, sınırların şekillendirilmesini anlatırken bizde sorumluluk bilincini, yapı kurma ihtiyacını anlatır. Mars gökyüzünde hareket, savaş, atılım enerjisini sembolize eder. İç dünyamızda da cesareti, iradeyi, mücadele gücünü tetikler. Venüs gökyüzünde çekim, uyum, bağ kurma prensibini temsil eder. Bizde sevme, değer verme ve ilişki kurma kapasitemizi açığa çıkartır. Merkür burada e, gökyüzünde haberleşmenin, işte zekanın, hareketli bilginin simgesidir. İnsan zihninde düşünmeyi, öğrenmeyi ve iletişim iletişimi aktive eder.
Tüm bunlar bir etki değildir tabii. Evrende, e, bu evrendeki düzenin içimizdeki karşılığıdır. Gezegenler bizim kaderimizi yazmaz, bizi zorla yönetmez. Astroloji zamanın kalitesini okumamızı sağlar. Nasıl ki hava durumu yağmur yağacağını söylüyor ama seni dışarı çıkmaktan da alıkoymuyorsa, astroloji de hangi konularda fırsatlar ve zorluklar olduğunu gösterir. Astroloji bir kehanet değil, kozmik bir saat gibidir. Saat on iki olduğunda öğle vakti geldiğini anlarsın. Jüpiter haritanda ikinci evden geçtiğinde maddi büyüme olasılıklarını arttırır. Bu bir etki değil, bir zaman göstergesidir. Nasıl ki doğduğumuz coğrafya, büyüdüğümüz aile ve sosyal çevre karakterimizi şekillendiriyorsa, doğduğumuz anda evrendeki enerjik düzen de bizde bir iz bırakır. Astroloji bu izi okur. Zorla bir şey yapmaz ama potansiyellerimizi anlamamızı sağlar. Burada etkiden çok iz, zorlamadan çok yönelim vurgusu çok önemli. Gezegenler sihirli değnek gibi hayatımıza karışmazlar. Fakat tıpkı mevsimlerin doğayı ve ruh halimizi etkilemesi gibi evrenin de bir ritmi var ve bu ritim bizde bir iz bırakır. Astroloji işte o ritimleri okuyan kadim bilgeliğin adıdır. Jüpiter seni zorla büyütmez. Onun döngüsüyle birlikte fırsatlar büyüme eğiliminde olur. Mars seni zorla savaşa itmez ama o döngüde mücadele enerjin yükselir. Merkür seni zorla konuşturmaz ama o dönemde zihin çok hızlanır. Venüs seni zorla aşık etmez ama o dönemde kalbin daha kolay bağ kurar. Ve bu bilgiyi bilmek doğru zamanda doğru adımı atmamızı da sağlar. Ve bu kozmik saat içinde biz e, kendimizi önce bulmak, sonra birbirimizi anlamak ve evreni anlamak yolunda ilerleten bu enerjilerle e, Venüs mesela sadece aşk değildir astrolojik anlamda. Hayatın estetik dilini de anlatır. Güzelliği, güzelliğin yasasını da anlatır, sevmenin felsefesini anlatır, değer yargılarımızı da anlatır. Şimdi bu evrensel e, konuya biraz daha şöyle bir bakış açısıyla yaklaşalım. Venüs'e biraz farklı anlamlarda yaklaşmanızı sağlayacak. Şimdi Venüs'ün e, hikayesini anlatacağım size. Yokluktan doğan aşkın hikayesi. En başta yalnızca gökyüzü ve yeryüzü vardı. Gökyüzü Uranüs sonsuzluğu temsil ederdi. Yükseklerde hüküm süren, her şeyi kapsayan bir varlıktı. Fakat her sonsuzluk gibi onun da içinde bir ağırlık, bir doygunluk ve eski bir düzen vardı. Zaman geldiğinde evren bu eski düzeni parçalamak istedi. Çünkü her yeni yaşam önce bir çözülmeyi ister. Ve Kronos, zamanı temsil eden tanrı, babası Uranüs'ün bedenini parçalayıp denizin derinliklerine savurdu. İlk bakışta bu yalnızca bir yıkımdı. Bir tanrının sonuydu, bir çağın kapanışıydı.
Ama işte tam da o anda en büyük sır gerçekleşti. Çünkü her yıkım bir yaratımın rahmidir. Gökyüzünün, gökyüzünün özünden kopan parçalar denizin rahmine düştü. Sonsuzluk, Uranüs, suyun bu ilk e, rahmiyle kaos ve ruhun özüyle birleşti. Köpükler kabardı ve o köpüklerin içinden bir ışık, bir güzellik, bir çekim gücü doğdu. Ona Venüs adını verdiler. Venüs hiçbir rahimden doğmamıştı, hiçbir anne figürü onu taşımamıştı, hiçbir baba eli onu yaratmamıştı. O kendi kendini doğuran ilk prensipti. Evrenin içsel arzusu varoluşun doğmak için bahaneyle ihtiyaç duymayan ham isteğiydi. Bu yüzden onun doğuşu aşkın kendiliğinden doğuşunun sembolü olarak kabul edilmiş. Sevgi nedenlere ihtiyaç duymaz. O varoluşun özündeki çekimdir. Denizin köpüğünden doğan bu tanrıça sadece güzelliğiyle değil, maddenin ruhla birleşmesinde temsil etti. Gökyüzü parçalandı, su onu sardı ve bir araya getirdi. İşte bu birleşme hermetik bilgelikte yaratımın sırrıydı. Zıtların buluşmasından doğan uyumdu. Venüs gökle yerin, ruh ile bedenin, görünmeyenle görünenin buluştuğu yerde doğdu. Onun doğuşu bir tesadüf değil, bir evren yasasıydı. Ölüm olmadan doğum olmaz, çözülmeden yeni bir biçim doğmaz. Uranüs'ün yok oluşu Venüs'ün doğuşunu doğuşuna kapı açtı. Böylece aşk yıkımın ardından gelen güzelliğin adı oldu. Bu yüzden Venüs'ün mesajı hala aynıdır. Kırıldığında bile sevebilirsin, kaybettiğinde bile güzellik yeniden doğabilir. O an evren en güçlü çekim yasasını tanıdı. Venüs sadece bir tanrıça değil, bir kozmik güçtü. O gezegenleri yörüngelerinde tutan, görünmeyen bağ gibi kalpleri birbirine çeken görünmez kuvvetti. Sevgi artık sadece bir duygu değil, varoluşun dokusunu bir arada tutan evrensel bir ilke oldu. Ve köpüklerden doğan o ışık insanlığa şu bilgeliği fısıldadı. Güzellik bir ödül değil, bir sonuçtur. İçindeki eskiyi parçaladığında sevgi kendiliğinden doğar. Kendini aştığında aşk seni bulur. Bu biraz mitolojik anlamda da hani farklı bir bakış açısıyla, içinde hermetik bilgiyle Venüs'ün hikayesi aslında insanın kendi yolculuğunun da hikayesidir. Parçalanırız, dağılırız, dağılıp gideriz, eski halimiz çözülür. Sonra bir sabah içimizden yeni bir güzellik doğar. Tıpkı köpükten yükselen Venüs gibi. Biz de kendi içimizde sevgiyi yeniden yaratırız. Bu e, astrolojik e, zamanın, özellikle Venüs'ün terazi döneminde e, zamanın diline bir kulak vermek gerekiyor. Buradaki e, Venüs'ün mitolojik hikayesinde e, bizler e, Venüs'ü semboller olarak, motifler olarak da birçok halıda, kilimde, işte resimde birçok yerde kullanmışız. Beş köşeli yıldız, pentagram, Venüs'ün gülü ve kutsal geometri gibi anlamları da vardır. Çünkü Venüs'ün sekiz yıllık bir döngüsü vardır. Ee, yani dünyadan izlendiğinde o yaptığı hareket YouTube'da var, bunu izleyebilirsiniz. Bir gül e, formu oluşturur o beş, bu desen beş yapraklı bir yıldız gibi gül deseniyle sembolize edilir. Rose of Venus kavramı buradan gelir. Yani göksel bir gül deseni. Bu form e, kutsal geometride de denge, uyum, simetri, estetikte doğrudan ilişkilendirilmiş. Sebebi bu pentagram beş nokta sembolü. Venüs'ün enerjisinin maddi ve ruhsal e, dengelenmeyi anlatması beş elemanı toprak, su, hava, ateş ve ruh uyum yaratmaya yönelik yanını vurguluyor çünkü. Elma ve e, Venüs de özellikle sıkça ilişkilendirilir. Cennetteki elma ağacı bilgi, cazibe, yasak ve arzu temalarını çağrıştırır Venüs. Bu e, Venüs'ün elma taşıması bir tablo vardır ünlü Venüs'ün Venüs tablosunda. Kalpleri doğru yola çevirecek cazibeyi ve ruhsal dönüşümü aslında anlatır. Mitolojide elma, aşk, cazibe armağanı olarak geçer. Güzellik elması, kaosun elması, Eris'in altın elması gibi motiflerle de e, görürüz. Güvercin kuş e, sembolü de Venüs'ün hayvanlarından birisidir. Venüs'ün hayvanlarından birisi güvercindir. Neden güvercindir? Aşkın, barışın, duygusal yönelimin ruhların birleşmesi imgesiyle bağdaştırıldığı için ve e, duyguların derinliği, akışkanlık, e, akışa teslimiyet gibi su, deniz sembolleri de Venüs'le bağlantılıdır. E, ayna e, sembolizması da Venüs'le alakalıdır. Venüs'ün kendini görme, ayna sembolü, kendini sevme, başkalarında kendini yansıtma gücüne dair bir metafor da oluşturur.
Sanat tarihinde Venüs aynaya bakar temalı bir resim vardır. Bu izleyiciyle hangi gerçeklikle yüzleşiyoruz sorusunu da açar aslında. Venüs etkisi e, psikolojik bir fenomen de vardır. Venüs aynaya bakarken kendini gördüğü için düşünmesi e, ama gerçekte öyle olmayacağı algısıdır. Buradaki e, Venüs ve gül, e, ayna, işte güvercin, tüm bu e, görseller, hatta buna kelebekleri de ekleyebiliriz. Çünkü kelebek sembolü de Venüs'ün hafiflik, zarafet, ruhun değişim kapasitesini pekiştiren e, anlatımı. E, müzik, e, şarkı, ses, melodiler yine Venüs'le alakalıdır. E, ilahi uyumla ilgilidir. Ruhun melodisi, kalbin sesi e, şeklinde de e, Venüs'ün anlatımlarını e, bize anlatıyor. Mitolojik olarak e, yokluktan doğan aşkın e, demesi. Bu arada kediler de e, Venüs'le ilişkilidir. Güvercin, kedi, e, ayna, işte deniz köpüğü. Deniz köpüğü mesela doğuşla ilgilidir. Ayna öz değerle alakalıdır. Gül aşkın bedelidir. Venüs gülü kozmik geometridir. Hani bu astrolojik olarak haritadaki Venüs e, bu şekilde anlatılır.